Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size kıymalı kabak dolma yapacağız. Kıymalı kabak dolma için malzemeler: 5 adet kabak, 250 gram yağlı kıyma, 1 iri boy soğan, 2 su bardağı pirinç, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 tatlı kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı salça, 4 diş sarımsak, 1 çay kaşığı karabiber, kimyon, pul biber, nane ve 1 tatlı kaşığı tuz. Baharatları dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz ya da miktarda. İlk olarak tavamıza yağımızı koyup kıymamızı kavuralım. Kıymamız iyice kavrulduktan sonra üzerine küp küp doğramış olduğumuz soğanı ekleyelim. Soğan da iyice suyunu bıraktıktan sonra rengi dönmeye başlayınca ince ince kıymış olduğumuz sarımsakları ekleyeceğiz. Sarımsaklarını ekleyip bir miktar daha pişirelim. 3 kaşık salçanın 2 kaşığını bu aşamada kullanabiliriz. İyice salçasını yedirdikten sonra tertemiz yıkamış olduğumuz pirincimizi ve tüm baharatlarımızı, tuzumuzu ekleyip iyice karıştırıp altını kapatalım. Dilerseniz maydanoz da kullanabilirsiniz. Bir oyacağın sivri kısmını tırtıklı kısmıyla tertemiz yıkamış olduğumuz kabaklarımızın üzerini şu şekilde çizgiler oluşturacak şekilde soyalım. Bu işlem kabağımızın hem daha çabuk pişmesini hem de daha estetik görünmesini sağlayacak. Onları da yıkadıktan sonra bir oyacak yardımıyla içine oyalım. Şu şekilde içine oyuyoruz. Bu oymuş olduğumuz kabak içlerini hem tencerenin alt kısmında kullanacağız, hem de daha sonra mücver yapabilirsiniz ya da kabak çorbası yapabilirsiniz. Küçük bir tatlı kaşığı yardımıyla kabaklarımızı dolduralım. Doldurup tenceremize dizelim. 2 dolmalık yer kaldığı için patates dolması nasıl yapılır onu da göstermiş olacağız size. Patatesi de aynı şekilde bir oyacak yardımıyla içine oyalım ve aynı içten koyalım. Gördüğünüz gibi 2 tane patatesi de doldurduktan sonra yine içimiz arttı. Artan içi dilerseniz buzluğa koyup daha sonra dolma yapabilirsiniz. Sarma sarabilirsiniz ya da çorbalarda kullanabilirsiniz.
Dolmamızı pişirmek için bir miktar tereyağını kavurup kalan bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığından fazla salçayı tereyağında kavurup bir miktar sos hazırlayacağız. Bu sosu pişmeden önce dolmamızın üzerine ekleyeceğiz. Biraz suyla açabilirsiniz. Uygun kıvama geldiği zaman dolmamızın üzerine dökeceğiz. Evet, sosumuz uygun kıvama geldi ve dolmalarımızın üzerine ekledik. Üzerine kaynar su hazırlayın ve tencerenin yarısına gelecek şekilde, yani kabakların yarısına gelecek şekilde kaynar su ekleyin. Kapağını kapatıp ilk olarak yüksek ateşte pişirin. Su kaynamaya başlayınca altını kısıp 40 dakika pişirin. Yaklaşık 40 dakikada kabaklarınız ve pirinçleriniz pişmiş olacak. Ve kabak dolmamız servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kımo'nun Yemekleri kanalına abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.